Yaşını beklemek var. Aradaki fark bu. Yani fona devredilmesiyle şu andaki mevcut sistemin arasındaki fark bu.
Şimdi mevcut sisteme göre 10 yıl çalışan ve brüt maaşı 2943 lira olan bir çalışan işten ayrıldığında 29.430 lira alacak normal mevcut koşulda. Ama şimdiki getirilmek istenen sisteme göre, yani kıdem tazminatı fona devredildiği zaman o çalışan 14.715 liralık bir miktar alacak.
Zorunlu sistemde siz, işveren sizin adınıza %3 oranla, son aldığınız maaşın %3 oranında ne yapacak? Prim yatıracak. %3 oranı ne yapıyor? 11 güne tekabül ediyor. 11 güne tekabül etmesi şu demektir. Siz 25 yıl çalıştınız, 25 yılın karşılığında eğer 3000 lira brüt ücretiniz varsa ne yapıyorsunuz? Burada 75 bin lira kıdem tazminatı alıyorsunuz. Ama siz eğer 11 gün üzerinden aldığınız zaman yüzde ne yapıyor bu defa? 11 gün üzerinden 33 bin liraya düşüyor.
Mevcut sistemde çalışanlar çalıştığı her yıl için bir maaş kıdem tazminatına hak kazanıyor. İşten çıkarılırken de o parayı alıyor. Planlanan yeni sistemse mevcut sistemden çok farklı. Hayata geçirilmesi planlanan sistemde çalışandan da her ay para kesilecek. %3 işçiden, %4 oranında işverenden fona para aktarılacak. İşçiye yine yük binerken işverenin yükü ise yarı yarıya hafiflemiş olacak.
İşverenden kesilecek ama işçiden de kesilecek. Örnek olarak eğer işçi asgari ücretle maaş alıyorsa bunun 0,5 oranında bir kesinti yapılacak. İşveren yükünün azaltılacağına neden hep işçi gündeme getiriyorsunuz? İşveren yükünü azaltacaksanız işçinin sırtından yapmayın, başka yerden de bunu yapabilirsiniz.
Yani böylece işçinin toplu tazminat alma hakkı ortadan kalkacak.
Mevcut duruma göre buradaki siz çalışıyorsunuz, işte kendi isteğinizle ayrıldığınız zaman kıdem tazminatı alamıyorsunuz. Ama işveren sizi çıkardığınız zaman hemen maaşın kıdem tazminatını ödemek durumunda. Ama bu yeni sistemde bu yok. Yeni sistemde ne yapacaksınız? 60 yaşını bekleyeceksiniz.
Sosyal güvenlik uzmanı Mustafa Balkız'a göre bu düşünülen yeni sistemle işten çıkarmalar kolaylaşacak.
Kaldı ki fona devredildiği zaman buradaki işçiler çalıştığı yerlerde kalamayacaklar. İşveren şu anda mevcut örnek olarak siz burada kalifiye elemansınız. Kalifiye elemanı tutar ama kalifiye elemanı olmayan kişiyi ne yapar? İşten atar. İşten attığı zaman şu anda atmıyorsa neye göre atmıyor? Kıdem tazminatını ödeme durumunda kalacağı için atmıyor. Ama fon geldiği zaman böyle bir seçenek yok. Hemen sizi ne yapacak? İşten atacak. Fona devredilmesi işçinin güvencesinin kaldırılması demektir.